Evet. Şimdi bu da üçüncü video oluyor. Şimdi bu taraftan yani bir de çekmek istedim. Aslında e, benim düşünceme göre yani bir yani şehre gidildiği zaman tatil yapılacağı yer yani bazen bilmiyorum yani iki, iki günlük falan da yetmiyor yani en azından bir dört beş günlük yani yani kalması lazım. Yani her yerleri dolaşması için bir şehrin. Tabii ki her insanın tatil yapışı farklı. Ben saygı duyuyorum. Ama yani gerçekten bir şehri yani tanımak için yani, yani en azından dört günlük diyebilirim. Tabii ki bu benim fikrim. Heh. Şuradan polis arabası da geliyor. Türkiye'de hiç yani e, Türk polisleri pek o kadar görmedim. Var Türkiye'de de yani pek o kadar yani e, gö- görmedim. Burada çok yani e, po- kadın polisleri var. Yani hem adam hem de kadın polisleri. Çünkü yani İsveç'te yani medeni ülke olduğu için yani her şey yani eşit oluyor. Kadın erkek. Of. Şurası bayağı harika görünüyor ya. Buranın ismini de bilmiyorum. Hiç sormadım da ama.
Gerçekten yani müthiş burası. Şurası da sinema oluyor. Dün de işte ben bu restoranta gittim. Bu restoranın özelliği, şöyle biraz yakından geleyim de yani <laughs> yanlış restorantı çekmeyeyim ben. <laughs> Evet, burası. Yani ömrümde ilk defa ben e, böyle bir restoranta gittim. Yani burası da aynı McDonald's gibi, Burger King gibi, Burger King gibi yani bir restoran zaten. Ama burasının özelliği sadece tavuk olarak yani yiyebiliyorsunuz. Yani tabii ki tavuğun yanında e, bonfrit içecek olarak yani içebiliyorsunuz tabii ki de yani. Hani bir menü olarak almak istediğiniz zaman veyahut da başka tür menü yani ne olursa olsun sadece et olarak yani tavuk. Hani <laughs> özelliği de bu. İşte şöyle de gösterdiğim zaman hani hamburgeri bile yani tavuk. Hani girdim de buraya dün işte hep yani tavuk gibi yani menüler var. Ama gerçekten lezzetliydi yani. Yani ben memnun oldum dün buraya gelmekle. Bir de bunun yakınına gideyim. Sonra da e, videoyu kapatayım ben. Evet, gördüğünüz gibi işte. Evet, şimdi ben buradan kapatayım o zaman.